Caddelerden yürümek yok. Kaldırımdan, yaya yollarından yürümek var. Karşıdan karşıya geçerken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Araçları kontrol ediyoruz. Evet, geçişimizi yapıyoruz. Çok güzel, gayet güzel. Bir alkış. Aysima'ya bir alkış. Bizim olmamız gereken yer neresi? Kaldırımlar, yaya yolları. Başımız dik. Araçların geldiği yöne bakıyor Tunağan ve karşıya geçiyor. Geç bakalım Tunağan. Dikkat etmemiz gereken çok önemli noktalar var. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir başka zaman, bir başka yerde tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.